Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Blum'un yeni yayınlanan Tokenomics hakkında konuşuyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylara geçelim. Hepinizin gördüğünü tahmin ettiğim üzere Blum dün akşam saatlerinde kendi tokenomics'ini hele şükür yayınlayabildi. Zaten bu ay içerisinde listelemenin, airdrop'un vesaire olmasını bekliyorduk. Tokenomics'ine gelmesi çok şaşırtıcı değil aslında. Ama bence tokenomics'te şaşırtıcı olan kısım topluluğa ayrılan airdrop miktarı. Çünkü toplamda 1 milyarlık bir arzımız var ve bunun sadece %20'lik bir kısmı topluluğa ayrılmış. Bu %20'lik kısmında yarısı sadece bizlere ilk anda veriliyor olacak ve bunun da belli bir kısmı kilitli. Gelin direkt olarak blog sayfası üzerinden inceleyelim. Ondan sonrasında yorumlarımızı yaparız. Fiyat tahminleridir, işte eleştirilerdir vesaire vesaire, bunları konuşuyor oluruz. Şimdi az önce dediğim gibi toplamda 1 milyarlık bir arzımız var. Bu 1 milyarlık arzın %20'lik kısmı community'ye ayrılmış durumda. Yani toplamda 200 milyon adet Blum token'a tekabül ediyor. Bunun %50'lik bir kısmı, yani 100 milyon adet Blum token ilk anda bize airdrop olarak veriliyor olacak. Bu işte Blum'un Telegram botu aracıyla MP, BP farmlayan, görevler tamamlayan, referanslar edinenlere vesaire verilecek airdrop anlamına geliyor bu 100 milyonluk adet. Bu 100 milyonluk adedin de %30'luk bir kısmı TG zamanında, yani listeleme anında açık olacak. Yani 100 milyon adet token'ın 30 milyon adedi bizlere ilk anda dağıtılıyor olacak. Geriye kalan 70 milyon adedi, yani %70'i de vesting'e, 6 aylık bir vesting sürecine tabi olacak ve bu 6 aylık süreçte kademeli olarak açılıyor olacak. Zaten ilk anda dolaşımda 100 milyon adet token olacak ve bunun 30 milyonu topluluğa dağıtılıyor olacak. Bana kalacak olursa hani böyle bir projenin topluluğa çok daha fazla ayırması gerekiyordu. Çünkü hani %20'lik bir kesim ayırıyor ki bunun da %10'unu dağıtıyor olacak ilk anda. Geriye kalan %10 da işte şey için, sonrasındaki geliştirmeler için, airdroplar için vesaire vesaire kullanılacak büyük ihtimalle ama zaten biz şunu biliyoruz. Blum listelemeden sonrasında herhangi bir şekilde ikinci bir airdrop sezonunu kendi token'ı üzerinden yapmayacak. Yani büyük ihtimalle hani ne üzerinden yapacak onu da söyleyeyim bilmeyenler varsa. Blum'un içerisinde çıkan işte o meme token'lar, diğer token'ları listeliyor ya kendi içerisinde. Onlar üzerinden airdrop etkinlikleri yapacak ve büyük ihtimalle bu geriye kalan 100 milyonluk arzı işte borsalarıdır, orayadır, burayadır etkinlik yapmak için harcayacaklar diye tahmin ediyoruz.
Dolayısıyla şu an için baktığınızda community'ye ayrılan kısım bu şekilde. Az önce söylediğim cümleyi devam ettireyim. Bana kalacak olursa bu birazcık az olmuş. Neden? Çünkü böyle bir dağıtım olduğunda herkesi memnun edebilmeleri mümkün değil. Ya MP kasanları, işte yatırım yapanları, hacim yapanları mutlu edecekler. Ya da projenin en başından beri onları destekleyen BP kasanları destekleyecekler. Dolayısıyla bu ikisinden birini seçmek zorundalar maalesef. İki tarafı da memnun etmelerine ellerindeki arz izin vermiyor. Benim en azından kendi şahsi kanaatim bu yönde. Hani listeleme fiyatı olarak da biz tahmini olarak 30-40 milyon market cap'lere rahatlıkla ulaşabileceğini düşünüyoruz. Zaten buralara ulaşamıyorsa ölsün ölsün dirilsinler. Yani bu kadar hype'lıyken yani neyse. Dolayısıyla bu market cap'lerde 0.3 dolar yani 30 cent civarından işlem görebileceğini düşünüyoruz. Hani genel olarak bu şekilde. Şimdi diğer kısımları da bir inceleyelim. Ondan sonrasında gene bu kısma dönüp yorumlarımızı yapıyor olacağız. Şimdi baktığınızda ekosistem büyümesine %20'lik bir kesim ayırmışlar yine. İşte genel olarak şurada yazan koşullar, bunları çok detaylı konuşmamıza gerek yok. Sadece şurada %19'luk bir kısmı TG'de açık olacakmış. Geriye kalan da 48 aylık bir vesting'e uğrayacakmış. Sonrasında %28'lik kısmı hazineye ayrılmış. Yani Blum'un bir nevi kullanması, harcaması için ayrılmış diyebilirim. Onda %10 TG'de açık, kalanı kilitli olacakmış. Ondan sonrasında %16'sı katılımcılara verilecekmiş. Bu katılımcılardan kısmı genel olarak protokolü büyüten, inşa eden diyor ama büyük ihtimalle kendi çalışanlarına <laughs> maaş olarak ödeme yapacaklar benim anladığım. Çünkü işte yazılımcısıdır, designer'ıdır falan onlara vereceklermiş. Sonrasında stratejik yatırımcılar diyor. İşte Blum'un malum belli başlı yatırımcıları var. Onlara bir kısım verecekleri. Bir kısım gene kimlere dağıtır artık orasını bilmiyorum. Çok bizi ilgilendirmiyor. Genel olarak baktığınızda burada da final bir şey demiş ve bu şekilde noktalandırmışlar. Şimdi Tokenomics'e baktığınızda bizim aylardır, hatta bir yıldan fazla süredir farmladığımız Blum projesinden beklediğimiz Tokenomics maalesef bu değildi. En azından benim değildi. Sizlerin bilmiyorum ne tarz bir beklentiniz vardı. Ben daha çok topluluk odaklı bir şey bekliyordum aslında. Strateji bekliyordum. Topluluk odaklı bir tokenomics bekliyordum. Şimdi burada yorum yapacağımız bir şey daha var. Onu da belirteyim. Ondan sonrasında zaten genel olarak istişare şeklinde ilerleyeceğiz diyebilirim. Yani yorumlarda tartışma şeklinde ilerleyeceğiz diyebilirim. Çünkü benim videoda konuşabileceğim, anlatabileceğim, belki de söz sayabileceğimiz birçok nokta var ama olabildiğince kısa tutmaya ve yorumlarda bunu sizinle konuşmayı tercih ediyorum. Zaten önümüzdeki birkaç gün içerisinde biraz daha detay belli oldukça yeni bir canlı yayında veya videoyla devam ediyor oluruz. Şimdi bu kısmı niye açtım diye sorabilirsiniz. Çünkü bu kısımda da enteresan bir kısım var. Şimdi buraya girdiğinizde, liderlik sıralamasına girdiğinizde MP sıralamasında 1 milyarlık bir insan görüyorsunuz.
Bunu normalde ben fark etmemiştim, ne yalan söyleyeyim. Sonradan fark ettim. İşte bizim grupta konuşuldukça vesaire fark ettim. Bu arkadaş sanırsam sonradan buralara çıkmış veyahut hani baktığınızda çok basit bir mantıkla baktığınızda birinci sıralamada 1 milyarlık birisi var, ikincide 100 milyonluk birisi var. Dolayısıyla arada deli gibi bir fark var ve bunun işte Blum'un ekibinin yaptığı vesaire söylenebiliyor. Bununla alakalı ben şunu söyleyebilirim. Hani çünkü bu kişiye de çok fazla bir tepki gösterilmiş. Baktığınızda hani yaklaşık olarak 1 milyar MP kasabilmeniz için sizin Blum'un trading botu aracıyla 50-60 milyon dolarlık bir hacim yapmanız gerekiyor. Ve bu hacimi yaparken de nereden baksanız en kötü 500-600 bin dolar ki o işte aradaki farklarla beraber 1 milyon dolara kadar bir fee ücreti ödemeniz gerekiyor. Ha, bu kişi bu ücreti ödediyse orasını bilemem. Hani işte kendi başına bir insansa ve ödediyse orasını bilemem ama bu kişiyle alakalı şu bilgiyi verebilirim sizlere. Aynı zamanda Blum'un içerik üreticisi programında da bulunuyor. Bir içerik üreticisi mi olarak mı yoksa Blum'un ekibinden birisi olarak mı orasını bilmiyorum. Ama bu detayı da verebilirim sizlere. Çünkü kullanıcı adını arattığınızda normal bir Telegram profili geliyor ve orada işte ortak gruplardan görebiliyorum ben. Bir de Blum puanı olarak da 3 milyarlık bir puanı var. Hani işte ikincinin 2.4. Hadi burada çok fazla fark yok da işte MP kısmında bayağı bir fark var, takdir edersiniz ki. Kendi şahsi beklentimi söylemek gerekecek olursa şu anda zaten ne kadar airdrop kazandığınızı görüntüleyemiyorsunuz. Sadece airdrop'a hak kazanıp kazanmadığınızı görüntüleyebiliyorsunuz. Eğer burada da hak kazanmadıysanız buradaki kriterleri karşılamanız gerekiyor. Yani atıyorum Sybil'e geçemediyseniz işte girip Sybil'e itiraz etmeniz gerekiyor. Referansınız yoksa edinmeniz gerekiyor. MP'niz yoksa MP kasmanız gerekiyor. BP'niz yoksa BP kasmanız gerekiyor. Tabii snapshot alındı ama bilmiyorum hala buraya dahil olabiliyor musunuz? Dolayısıyla bu şekilde diyebilirim. Benim kendi şahsi beklentim MP puanı çok zaten kasmamıştım. BP puanı da elimde gördüğünüz gibi yaklaşık 3 milyon adede yakın var. Bence Blum şunu tercih edecek. İşte MP kasanları daha çok airdrop verecek. Çünkü zamanında hatırlarsanız MP daha önemli, MP daha önemli diye söylüyorlardı ısrarla. Büyük ihtimalle benim kendi düşüncem MP kasanları sevindirecekler. BP kasanları da yani ellerinde çok fazla MP olmayıp sadece BP zamanında odaklanmış olan veya görevleri yapmış olanları da çok fazla sevindirmeyecek şekilde bir airdrop yapacaklar. Ya orta ya düşük seviyede bir airdrop onlara verecekler ve bu şekilde süreci bitirecekler. İtirazlar gelmeye başlayacak, şikayetler gelmeye başlayacak. İşte Blum'a karşı hakaretler yağacak etrafta vesaire ve Blum bence çıkıp şu açıklamayı yapacak. Biz herkesi memnun edemeyiz. Klasik bir açıklamadır bu aslında. İşte elimizden geldiğince topluluğa işte bütçe ayırmaya çalıştık. Elimizden gelince topluluğu sevindirmeye çalıştık ama takdir edersiniz ki herkesi memnun edemeyiz. Zamanında MP'nin değerli olduğunu söylemiştik ve elimizden geldiğince MP üzerinden bir dağıtım yaptık gibisinden bir açıklama ben şahsen bekliyorum. Onun haricinde zaten başka şu anlık konuşabileceğim bir detay yok sanırsam. Elimden geldiğince kısa ve net bir şekilde anlatmaya çalıştım. Süreç içerisinde yeni gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmek açısından tekrardan video çekiyor olacağım. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veyahut Telegram sohbet kanalımız üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Konu hakkındaki sizin fikirlerinizi de tabii ki de merak ediyorum ve videonun yorumlar kısmında bekliyorum diyelim ve videonun sonuna gelelim. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.